Baho Reis ailesi, yeni videodan selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün yepyeni videolar karşınızdayım. Reislerim epeydir kasa açımı falan yapmıyorduk. En sonki videomuzda T D M ve rekabet ödüllerinde kasa açımı yapmıştık. Herkes materyalden isyan etmişti artık. Bayağı materyal oranları yüksekti. Bugün yaklaşık iki yüz iki yüz yirmi tane kasa açacağız. Ortalama iki yüz tane diyelim biz. Oranlarını sizlere göstermek amaçlı. Sınırsız gelse de kötü şeyler gelse de gelmese de hiçbir kesme kırpma yapmadan sizlere oranlarını göstereceğim. Zaten şunu bilinciyle açıyoruz. Büyük oranda materyal atacağını düşünüyorum. İnşallah yanılırız. Çünkü materyal oranları ciddi anlamda yüksek. Yine de merak edenler için açılım yapacağız. Gencer kardeşim öylesine açtığı bir hesap. Bize güvenip verdiği için çok teşekkür ediyorum. Levelde bol bol alınacak gibi görünüyor çünkü düşük levelde bir hesap. Kasa açılımı ve deste açılımı sevenler için iyi seyirler diliyorum reislerim. Bizim uğurlu sunucumuz ikiye gidelim kardeşlerim. Önceden şöyle sekiz tane deste var elinde. Umarım buradan böyle yeni serilerden falan yakalarız böyle. Yeni hesaplarda tatlış oluyor. Kral desteği patlattım abicim. İlk başta dan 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 hiçbir şey vermedi. F N F L kuantum atlama, F N F L oynayan mı var kardeşim benim be? Bize elit ver bol bol. Kuantum da kafi. M S R bir yeni sniper'a kuantum aldık, hayırlı olsun. A K kırk yedi Razer kill sayacı attı reisler. Bunu da hemen patlattım. Bir tane elitimiz var. Kral olanın o Fatih kuantum susturucu hasarı gösteren A U K üç Galaktik desen attı. Elit garantili çok daha pahalısı bunun. Umarım buradan böyle üç dört tane falan elit atar. iki tane elitimiz var. Ay senin <laughs> eliti de kardeşim. Anahtarlık anahtarlık böyle. M doksan üçe hayalet desen geldi. Bunu da patlattım. R S S dürbün refleks falan verirse on numara olur. M dört yüz altmış sekiz eskilerin gözü yaşlı altın desenini attı. Hala da çok tatlış duruyor bence. Çok net bir desendir. Hala kullananlar var. Arada ben de kullanıyorum. Groza Lazer Bor on iki. Elit yakalıyoruz ama çöp elit yakalıyoruz gençler. Dragunov. Nerede alakalı silah var? Quantum Mor yine çok tatlı bir dürbün. Şey dürbün diyorum. Ön eklenti. Yine burada da afalladık. Şöyle sonucu yediye gidelim. Totem amaçlı. iki elit peş peşe. Spa son iki Razer Reflex. M dört yüz altmış sekiz diziyor resmen. Dolunay desen. Kar doksan sekiz anahtarlık attı. yüzde doksan anahtarlık geldi şansımıza. İki elitimiz daha var. Oy, M doksan üç R kırmızı kuantum. Bunlar da yenilerden sayılır. M doksan üç zaten oynanan tabancadan bir tanesi, çok güzel geldi. Kasaları da hemen şöyle size göstereyim. Diğer desteleri açmayacağım. Karışık kasalar var böyle gençler. yedi bin beş yüz X P attı yağmur kasasından. Süper Öğül'ü de patlattım. Bu da ay kasalarından. Bildiğiniz gibi genelde deste atan kasadır. Yaprak dökümü yine ta geçmiş sezonların şeyleri. Yine materyalle başlıyoruz. yirmi bin Z P. Başlangıçta iki bin Z P vardı. Bakalım kaç Z P. Levelde on birde on dört oldu. Sahara çöl kasası yine önceki sezonların kasaları.
<clears throat> Aa bak başla başlama bizim moralimizi bozma hocam. Habire materyal atıyorsun. elli iki K Z P oldu. beş yüz materyal. En sonunda da ne kadar Z P attığını, kaç tane attığını sayısına kadar bakacağız reisler. yirmi beş bin X P daha, on sekiz level olduk şimdiden. Şu anki güncel sezonun muhafız efsane kasası da yüz yetmiş tane mi yazıyor? yüz seksen tane mi yazıyor? Bayağı bir var. Ortalama on beş dakika sürer. Level ödülünden karakter kasası geldi. Bir günlük Şahram Şams. Son Sahra'yı da patlattım. Kasa açılımını çok özlemişim bu arada. Ben ikiye gitmek istiyorum abi. Burada biraz eritelim. Artık gelir gelmez canımız sağ olsun. Olan şeklinde sizlerle paylaşacağım. Zaten izleyeceksiniz. on bin X P daha attı. İstatik sıfırlama aldık. Güzel. Bu K D'yi sıfırlayan da çok fazla var. doksan yedi bin Z P olmuş. Tahminimce de bu leveli bayağı alacak gibi. yirmi beş bin Z P daha attı. üç yüz elli materyal. on beş yıldız. Bu deniz kası falan önceden çok iyi sınırsızlar falan atıyordu. Bunların içerisinde materyal eklenmiş. Önceden bunlara materyal yoktu. Tertemiz kasaydı. Materyal virüsü maalesef bunlar içine de bulaşmış. beş bin Z P bu orta halli kasa. Tanesi bin iki yüz doksan Z yanlış hatırlamıyorsam. O da on liraya falan denk geliyor galiba. iki bin materyal en yükseğini attı. beş bin Z P. Materyal normalde sevmiyoruz ama buna artı basmak için yarayabilir ama yine de materyal atmasın reisler. Baksana şuna. Abo, ne yapıyorsun hocam ya? beş bin Z P. Bir sınırsız bizi tatmin eder buradan. on bin Z P. yüz materyal. on bin X P. yirmi sekiz level geliyor. yüz doksan iki bin de Z P oldu şimdiden. iki yüz bine doğru gidiyor. iki yüz materyal. Seri seri eriteceğim. yedi bin beş yüz Z P daha attı. on üçe gidelim şöyle kardeşlerim. beş yüz materyal. beş bin X P. yedi bin beş yüz Z P daha geldi. iki yüz on iki bin Z P oldu başlangıçtan. yedi bin beş yüz X P. iki bin materyal en yükseğine attı. Yine en kötü yüz atmasından iyidir. En azından bu hesapta artı basar. Ha böyle bir keyfi hesap açan çok fazla kişi var. Kendi hesaplarını fullleyip beş bin X P daha attı. Şu ödül destelerinden sonunda açabiliriz kardeşlerim. Amacımız oran göstermek dediğimiz gibi. yedi bin beş yüz Z P, yüz materyal, yedi yüz elli materyal, yüz materyal. Allah belanı vermesin materyal. <laughs> Sunucular kurtarma yedi bin beş yüz X P, yirmi beş bin X P, iki yüz elli materyal, yüz kırk tane kalmış. Daha var bol bol kasamız. otuz level olmuş bile hesap. yüz elli materyal, on bin Z P. Şu an zirve bir şey göremedik. Bunlar arada da olsa iki yüz elli bin Z P X P falan atıyordu. Bakalım bize denk gelecek mi? Ve genelde bu tip kasalar sınırsız T R X ile Kelebek falan atabiliyor. Birkaç kez de bundan L on bir çıkartmış, çıkartmışlığımız var. Bu kasadan değil, bu tip kasadan çıkartmışlığımız var. Orta halli kasa diyoruz buna. on bin Z P daha attı. bin iki yüz elli materyal. yüz elli materyal. yüz materyal. yirmi beş bin Z P yine diğerlerinden iyidir. beş bin Z P daha. beş bin Z P. Eğer kasalar eski oranlarında olsaydı bu elli bin çok iyi geldi. O kadar şeyin içinden. yedi bin beş yüz X P bir milyon çoktan olduydu. Kasalar eski oranında olsaydı. yedi yüz elli materyal. iki yüz elli materyal. Yüzde sonucu değişeceğim reisler. Kasanın yarısı materyal attı sanırım yine. Oo. Of. Yapma hocam. yedi kere üst üste de atmazsın mı? yedi bin beş yüz Z P. on bin X P. iki <laughs> yüz elli materyal. Z P'yi bir dört yüz bin yap abicim oradan. otuz üç levelde hayırlı olsun Gencer kardeşim. Bayağı da ödül birikti şu an. Sınırsız atmayacak herhalde. beş bin Z P. iki yüz elli materyal daha dedi. Hızlı başlattan bir totem yapalım. Çok eski totemlerimizden. beş yüz materyal. yedi bin beş yüz Z P. yüz bin X P kaç level yaptı? otuz altı yaptı. yedi bin beş yüz X P. iki yüz materyal. on bin X P otuz yedi level de geliyor gibi. Oldu bile abi. Baba unvanı aldık. C beş baba. <laughs> yedi bin beş yüz X P daha geldi. yüz elli materyal. beş yüz materyal. beş bin Z P dedi. beş yüz materyal daha. beş bin X P. otuz sekiz yükleniyor level olarak. Öyle görünüyor. Geldi bile abi. beş bin X P daha. beş bin X P daha dedi. otuz dokuz yükleniyor. yirmi beş bin Z P fena değil. Sınırsız beklentim kalmadı neredeyse. Beni şaşırt oğlum. on bin X P. yüz materyal. bin materyal. yüz materyal. yüz çöpün çöpü zaten. dokuza gittim böyle rastgele. elli bin X P daha attı. kırk level baba unvanı. Bu da C beş baba olsun abi. <laughs> C beş baba. ellide de reis mi oluyordu? Ne oluyordu? yedi bin beş yüz Z P. yüz elli materyal. Bir yüz elli materyal daha dedi. yüz bin X P daha geldi. Hayret, materyalden iyidir. kırk iki level olduk abi. Reis ünvanımız da hayırlı olsun. Baho Reis ünvanı olsun bu da. <laughs> iki yüz materyal konsept bize göre yapılmış sanki ünvanlar. <laughs> beş bin X P, iki yüz elli materyal, beş yüz materyal, yedi bin beş yüz Z P, elli üç kasadan da ortalama beş yüz elli K Z P falan olur sanırım. yedi bin beş yüz Z P. Kaç level olduk? kırk üç level olduk. yüz materyal, beş bin Z P, Z P at. beş yüz K yapalım şu Z P'yi bir. Sınırsız atacağın yok. Güzel. otuzda bir daha totem amaçlı sonucu değişeceğim. yüz elli materyal. Zaten gördüğünüz gibi tak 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 patlatıyorum. Hiç ikiletmeden. Özlemişim ama kasa açmayı. üç tane daha vuralım burada abi. Aha, birinci sınırsızımız hayırlı olsun. Sınırsız kelebek aldık. E, T D M ödüllerinde de Samet kardeşime kelebek almıştık. Gencer kardeşim kelebeğin hayırlı olsun yeni hesabında. yüz materyal. İyi lan, son otuzda otuz üçte geldi. Güzel valla. Hiç yoktan iyidir abi. Vallahi hiç yoktan iyidir. En azından gelen materyallerle artı yedi falan yapar onu. Bir tane de meta'ya bassa. Ha, benim de mesela yan hesabım var biliyorsunuz, tek tabanca falan. Hesabı fullleyince insan böyle ikinci hesap falan kasıyor. Ve seviye ödülleri falan tatlış oluyor. Ben seviyorum yani. Zaten sıfırdan hesap dizme serisi başlatacağım. Onda da rekabetçi falan gireceğim yine. Çok keyif aldığım bir seriydi. Sonra hesapları hediye ederiz muhtemelen. Duruma göre yine söz vermeyelim. Sonra millet çok üstümüze biniyor. <laughs> Hatırlarsınız o dönemleri. yirmi beş bin Z P dağıttı. Bu arada Z P altı yüz bin Z P'ye gidiyor reisler. Materyal demek ki şu kasanın içinde olmasa yine insanları tatmin edecek seviyede. Eminim ki tatmin eder. yedi bin beş yüz Z P, iki yüz materyal, yüz elli materyal dedi. Son kasalar reisler beş bin, yedi bin beş yüz, yedi bin beş yüz daha, beş yüz materyal, beş bin Z P, yedi bin beş yüz X P. Sonuncudan da ne verdin? yedi bin beş yüz X P. Başlangıçta on levellik veya on bir mi on iki öyle bir şeydik. Ortalama otuz iki otuz üç level aldık. Z P iki bindi. altı yüz yirmi bin Z P yaptık. Totalde iki yüz kasa yuvarlıyorum. Desteler açtık. Destelerden güzel M dört yüz altmış sekizi dizdik neredeyse. Gelen materyale gelin göz atalım kapatmadan. yirmi iki, otuz yedi, kırk dokuz, elli altı, altmış altı, yetmiş altı, yetmiş dokuz, yetmiş, seksen bir, seksen üç, seksen dört, seksen beş bu vardı. seksen beş tane, yani yüz seksen kasanın seksen beşi materyal atmış. Materyalin ne kadar oran olur bir kez daha şahit olduk. Ona rağmen de içerisinden sınırsız kelebek çıkartmayı başardık. Vallahi iyi oldu. Bu güzel destlerden de patlatalım. Glock on sekiz açalım mesela. Ne verecek abim? üç tane deseni tekte yakaladık. Güzel vallahi. sıfır B hesap için müthiş. Ha, benim başlattığım seri farklı hesap olacak. Ben her şeyi göstereceğim size onun orada. Bu Gencer sağ olsun almış. Kendisi de açabilirdi. Diğer arkadaşlar gibi al abi sen aç, aç dedi. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Kuantumlar geldi. Ne güzel abi. A K'yi patlat baba. <clears throat> Bir Vendetta akar. Oo, Meka geldi tekte. Harikasın. Yeni bir hesap için müthiş. Hala Meka dürbünü çıkartamayanlar var. Soranlar var. Nereden <laughs> bulabilirim diye. Meka da çok eski bir dürbün ama hala yerini koruduğuna inanıyorum ben onun. M P X'i de açalım hocam. Üste yazı geçiyor bu arada. Muhafız esans kasası al. yüz bin altın kazanma şansı yakala. Çok zor, imkansıza yakın bir şey. Kayda değer, e, ne var? Lan milli gururumuz Bor on ikiyi de açalım. Buna da bir Vendetta yakışır. Atmadı, canımız sağ olsun. Mehmetçik Pro destansımız varmış. Kesin kuantum gelir. üç tane attı hem de. Yeni başlayanlar eski iki bin on sekize göre çok şanslı ama işte kasa fiyatları ve oranları hala kötü. Sınırsız geldi iyi diyemem. Yani abi şu an bir artı bir kampanyası var. Bir bakın, e, elli altı elli altı yüz on iki altmış beş bin za. Hemen şöyle gösterip kaçalım yavaştan. <laughs> Fiyata bak fiyat. altmış yedi ne? sekiz yüz elli T L'ye geliyor. yüz on iki kasa, biz yüz seksen tane açtık. Yine sonunda bir tanesini saldık, o tatmin etti. Neyse özet geçelim işte başlangıcı falan saydı. kırk beş level'e gördük. altı yüz yirmi bin Z, altı yüz yirmi bin Z P kastık diyelim. Elit deste, kral deste oranlarını da gösterdik. Ondan da tanesi çok pahalı. on bin Z falan. Ciddi anlamda pahalı. Elimizden geldiği kadar onları göster. iki yüzde şu anki, e, oranlara, kasalara, fiyatlarına göre gayet başarılı açtık. Buraya kadar yine teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Gence kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Yine elinde kasa olanlar varsa benimle iletişime geçebilir. Burada hem anı olarak kalır hem de bana açılım için katkıda bu-, bulunmuş olursunuz reisler. Hoşça kalın.